Beşinci kademede. Arkadaşlar, yeni almış olduğum Sturdy marka dekupaj makinesi. Çok güçlü, kuvvetli bir makine. iki bin altı yüz watt gücünde. Fişe takalım. beş adet kademesi var ve minimum modu var. Minimum modu ile beraber toplam altı kademesi mevcut. Sesini dinletmek istiyorum. Şu an minimumda, en sonda bastığım zaman herhangi bir şekilde çalışmıyor. Minimumdan ayarını biraz daha yukarıya doğru getiriyorum. Kuvvetli bir şekilde çalışmaya başladı. Birinci, birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe. Tabi bu kademelerin aralarını da kullanabiliyoruz. Beşinci kademe, en üst kademe şu an. Çok kuvvetli çalışmakta. Yandan da hava üflemekte. Ön taraftan da hava üfleme özelliği var. Tek olumsuz tarafı alyanla bıçaklarının değiştirilmesi. Bıçakları ayrıca sipariş ettim. Paketten herhangi bir şekilde bıçak çıkmadı. Ben bir tane çıkacak zannediyordum fakat çıkmadı. Eve laminatları ben döşeyeceğim. Tabii önce zemin için akıllı şap uygulaması yapacağım. Boşlukları doldurdum. Tamir ettim boşlukları. Şurada da mevcut. Yine mutfağında yine aynı şekilde kontrolünü yaptım. Laminatları dediğim gibi ben döşeyeceğim. Üzerinde bir adet alyan bulunmakta. Kablosunun üzerinde. Bosch marka uçlar. Ağaç kesmek için ayrı, metal için ayrı, alüminyum için ayrı olacak şekilde bıçaklar mevcut. Testere ağzı büyük olan bıçaklar daha hızlı kesmekte fakat pürüzlü yüzeyler oluşturmakta. Daha küçük dişli bıçaklar ise Nispeten daha yavaş kesmekle beraber çok düzgün yüzeyler çıkartmaktalar. Şu ince olanlar odanın şekline göre yuvarlak hatlar veya daha değişik yamuk olacak şekilde hatlar kesmek için kullanılmakta. Şu bıçak hızlı kesim için, şu iki bıçak nispeten daha yavaş fakat daha düzgün yüzeyler için bulunmakta. Şu da hızlı kesim için konulmuş bir bıçak. Yerlerini yanlış koymuşum. Metal için ve alüminyum için olacak şekilde bıçaklar mevcut. Bıçakları takmak için düğmeli olan modeller de bulunmakta. Ben bunu o şekilde zannetmiştim fakat değilmiş. Yine de sorun değil. Bıçağın takılışı alttan olacak şekilde alttaki yuvaya ittirerek bıçağı sokuyoruz. Öndeki alyan yuvalarından sıkma işlemini yapıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Kesim yaparken aynı zamanda önden üflemekte. Beşinci kademede. Çok kuvvetli çalışmakta. Minimuma yakın alıyorum. Metal bıçağı bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kuvvetli bir kesimi var. Çok hızlı bir kesim var. Kartonu parçaladı. Açılı kesim için alttaki alyanları gevşeterek açılı kesimi sağlayabilirsiniz. Düğmeli model olsaydı daha iyi olurdu. Evet. Açılı kesim yapmak isterseniz arkadaşlar alttaki şu alyanları gevşetiyorsunuz.
Şu şekilde gördüğünüz gibi sağa ve sola açı verilebiliyor. Ve makineyi açılı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Belli bir açıyı verdikten sonra tekrar alyanla alttan sıkmanız gerekecek. İçerisinden bir adet şu şekilde yuvarlak parça çıktı. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şu arka tarafa uyuyor. Bilenler varsa yorumlarda yazarsa memnun olurum. Bu parça ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Laminat parkeyi döşerken de video paylaşmayı planlıyorum. İyi günler.